Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Türkiye genelinde başvurular devam ediyor. Hastanelere işçi, personel, şoför alımları devam ediyor. Başvurular başladı. Hastanelere Türkiye genelinde işçi, personel ve şoför alımları var arkadaşlar. Bir yandan başvuru yapabilirsiniz özel hastanelere ve devletin kurumlarına. İşkur tarafından yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle şu anda personel alım yapan özel hastanelerde iş ilanları olmaya devam ediyor. Temmuz ayı itibariyle Dünya Göz Hastanesi, Acıbadem Hastanesi, Medikana Hastanesi, Lokman Hekim Hastanesi ve Medipol Hastanesi personel alımı yapacak arkadaşlar. İlgili ilan-, ilanlar Kariyer nokta net web sitesinde ve İşkur nokta gov nokta tr web sitesinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu ilanlara Alo yüz yetmiş İşkur hattı üzerinden de başvuru yapabilirsiniz ama şu iki siteyi öneririm arkadaşlar. Kariyer nokta net ve İşkur nokta gov nokta tr web sitesinin üzerinden başvuru yapın. Bayağı bir ilan var, bilginiz olsun. İş ilanı kadroları ise şöyle: güvenlik görevlisi, anestezi teknisyeni, hemşire, fizyoterapist, elektrik teknisyeni, şoför, tıbbi sekreter ve diğer birçok pozisyonda, burada yazamadığımız birçok pozisyonda iş ilanları var. Bilginiz olsun. İşkur'a nasıl başvuru yapabilirim? İşkur nokta gov nokta tr web sitesine girip T C kimlik numaranızla üye olduktan sonra pozisyonlara hastane iş ilanları yazıp bulabilirsiniz ya da atıyorum şoför ilanı yazıp bulabilirsiniz ya da atıyorum hemşire ilanı yazıp İşkur web sitesi üzerinden arama yaptıktan sonra detaylı bir şekilde ilanlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar.